Sayın izleyiciler, Kahramanmaraş Türkoğlu ilçesinde Doluca köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Doluca köyünün son köy muhtarı olarak görev yapan ve mahalleye döndükten sonra da ilk mahalle muhtarı olarak seçilen Mehmet Yiğit ile röportaj yapacağız. Yeni dönem hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Efendim şimdi bu mahallemize, yani köyümüze daha doğrusu ne hizmet yaptınız? Halk sizi tekrar ikinci dönemde tercih etti.
Halk bizi neden ikinci dönemde bizi yeni muhtar olduğumda köyümde okul eksikliği vardı. Su eksikliği vardı. Camide eksiğimiz çoktu. Yolumuz biraz bozuktu. Bunları elimden geldiği kadar temin etmeye çalıştım. Ettim de zaten. Hani halkıma böyle söz vermiştim zaten.
Evet.
Başta muhtar olduğumda. Halkım bunları istemişti. Ben de elimden geldiği kadar bunları yerine getirmeye çalıştım. Ayrı onlara karşı bir saygısızlık, saygıda kusur etmemek şartıyla 5 yılı böyle geçirdim. Bu dönemde de yani hepsinden Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin. İlla ki köyün hepsi bize oy vermekte bir şey yok.
Evet.
Tabii ki muhalefet olacak. Bu her yerde vardır.
Evet.
Biz ne kadar dürüst olalım, ne kadar düzgün olalım yine de eksiğimiz olabilir. Ve o yüzden de hepsine çok çok teşekkür ederim. Yani o yüzden rahat bir seçim geçirdik. Doluca Mahallesi bir daha böyle bir seçim göreceğini zannetmiyorum.
Evet.
Şu anda rahatız. Umarım bundan sonra daha iyi olur inşallah.
İnşallah.
Şu anda iyiyiz.
Efendim bu Doluca Mahallesi'nin altyapısı kanalizasyon yapılmış mı?
Altyapısı kanalizasyonu yapılmadı.
Evet sayın izleyiciler, bu Doluca Mahallesi dağın eteğine kurulmuş, altyapısı en rahat yapılacak mahallelerden bir tanesi. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Ayrıca Türkoğlu ilçesinin en büyük köylerinden biriydi. Burası mahalleye dönüştü. Nüfus ne kadar efendim?
2700.
2700 nüfusu var. Kaç hane efendim?
450 hane.
450 hanede burada insanlar yaşıyor. Biz bu Doluca Mahallesi'nin altyapı kanalizasyonu yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Evet. Altyapı yapılmadan sokaklara parke taşı döşemenin bir anlamı yok.
Kesinlikle.
Altyapı yapılırken tekrar o parkeler sökülüyor. Tekrar devletimize bir ikinci külfet oluyor.
Evet.
O nedenle biz Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımızdan nüfusu fazla olan mahallelerden başlamak üzere altyapı kanalizasyonlarının tamamlanmasını istiyoruz.
Evet.
Evet. Efendim içme suyu sorunu hallettik dediniz. Bu yok değil mi?
İçme su sorunumuz yok. Şu an dört dörtlük köyümüz, mahallemiz rahat bir şekilde su içiyor.
Evet. Sağlık evimiz var mı efendim?
Sağlık evim var, çok küçük. Yani bir halı kursum var. Berbat bir şekilde.
Evet.
İki katlı. Daha önce de oraya söylemiştim. Hani oranın altı halı kursu, üstü sağlık evi olması için.
Yani hep sözde kalıyor bazı şeyler. Ana yolum var. Belki gelirken görmüşsünüz.
Evet, orası daralmış.
Yani sadece bir araba sığar. Yani bir hayvan dahi gelse durmak şartıyla anca öyle geçebiliyoruz.
Evet.
Benim köyümde fazla öyle başka köyün şeyinden isteme şeyim yok. En acil yapılacak köy hangisi önce orayı yapsınlar.
Evet.
Benim isteğim bu. Yolderesi Mahallesi'nde en acil ne yapılması gerekiyor? Sağlık evi. Benim köyümde var.
Evet.
Önce orası yapılsın.
Evet. Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz böyle bir centilmen bir muhtarla röportaj yapıyoruz. Ancak buranın nüfusu birçok ilçeden fazla nüfusa sahip. Buraya biz aile hekimliği yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Yani aile hekimliği derken 1. Doluca Mahallesi, 2. Yolderesi Mahallesi, 3. Kırmakaya Mahallesi'nin toplam nüfusu 7000'e yaklaşıyor. Doğru mu efendim?
Doğru. Doğrudur.
Evet, onun için bunların merkezi Yolderesi köyüne, zaten köylerin arası 1 kilometre. O aşağıki Kırmakaya ile Yolderesi birleşmiş. Sizin aranızda 1 kilometre anca var. Doğru mu efendim?
Doğru. 2 kilometre.
Evet, Yolderesi'nin beri ucuna veya orta yerine bir aile hekimliği yapılırsa bu halka en büyük iyilik bu olur. Doğru mu efendim?
Yani evet.
Yani Sağlık Bakanımızdan bunu rica ediyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak. Yani bu 3 mahallenin nüfusu 7000'e yaklaşmış. Sayın Bakanım lütfen buraya bir aile hekimliği yapılsın. Çünkü burada akrep ve yılan sokmaları fazla oluyor, değil mi efendim?
Yani evet.
Evet, akşam böğü gördüm. Kocaman böğü. Yani soksa kesin hastaneye zor yetiştirir insanları. Öldürdük tabi. O nedenle biz bu Kahramanmaraş'ın kahraman evlatlarına bir aile hekimliği yapılmasını istiyoruz. Daha önce bu aile hekimleri biliyorsunuz sağlık ocağı olarak adlandırılıyordu. Halkımız yine sağlık ocağı diyor. Biz buraya bir aile hekimliği yapılmasını istiyoruz. Çünkü ilçeye uzak, değil mi efendim?
Doğrudur.
Kaç? 25 kilometre mi?
18 kilometre.
18 kilometre mi sizin Doluca?
Hı hı.
Evet, bayağı uzak. Artı nüfus fazla.
Evet.
Türkiye'de yani 3 mahalleyi birleştirdiğimizde 7000 nüfus var. En az 100 tane ilçede nüfusunuz fazla. Ben size söyleyeyim.
Bizim hayatta en önemli olan şeyimiz sağlık zaten.
Evet. İnsan sağlığı her şeyden önemli diyoruz.
Ya sağlık olmazsa biz bir şey yaramaz. Artı bir de yani şunu tabii ki sesimiz giderse eğer duyarlarsa bizim ikinci şeyimiz, birinci şeyimiz sağlık, ikinci öğretim.
Evet.
Biz taşımalı öğretim istemiyoruz. Yani halk olarak, insanlar olarak artık devletimiz bir yere gelmiş, hükümetimiz bir yere gelmiş. Dünyanın en büyük ülkelerinden biriyiz biz.
Evet.
Başbakanımız çıkmış meydanlarda gül gül konuşuyor mesela.
Evet.
Hiçbir köy susuz kalmayacak. Hiçbir köy okulsuz kalmayacak.
Evet. Evet.
Abi niye kalıyor? Yazık ya. Paramız mı yok?
Var.
Varsa yapalım.
Yani IMF'ye para verecek oluyoruz.
Yani.
IMF'ye para vermeden bizim bu mesela 7000'e yaklaşmış bu 3 mahallenin nüfusu, buraya bir lise istiyoruz.
O kadar.
Değil mi efendim?
Ya biz kendi şahsımızda bir istemiyoruz. Ben 3 köy adına konuşuyorum. Ben yine şunu tekrarlıyorum.
Evet.
Bizim 35-36 köyümüz var.
Evet.
Eğer benim köyüme parke yapılmışsa ikinci parke benim köyüme yapmasınlar.
Evet.
Gelsinler başka köy yapsınlar.
Evet.
Oranın da muhtarı var, oranın da vatandaşları var. Bana ayrımcılık göstermesinler. Benim suyum 24 saat suyum akıyor buz gibi.
Evet.
Geçsin başka köy yapsınlar. Baksın öğretimde kısıtlık varsa gelsinler. Ben şunu istiyorum, sadece gelsinler, ihtiyaç sahibini yerinde görsünler.
Evet.
Bırak muhtar da ayrı bir şey.
Artı sizin köyden de Yol Deresi'ne öğrenci gidiyormuş. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Yani 600 tane öğrenci Yol Deresi mahallesinde okuyormuş. Sayın Bakanım, buraya kesinlikle aile hekimliği kurulması lazım. 600 tane pırıl pırıl öğrencimiz var orada. Yani 9 ay bunlar orada eğitim görüyorlar.
Ya şu anda benim köyümde iki araba gidiyor yol deresine. Kırmakaya'nın öğrencilere geliyor. Yani ben Kırmakaya'nın o okuluna <clears throat> yani baktığım zaman insanın yüreği acır ya.
Evet. Evet. Yani artı Yol Deresi'nin ilköğretim okuluna da yıkım kararı vermişler.
Aynı bizim burası da böyle yıkım kararı aldı.
Oraya. Evet. Yani buraya bir kesinlikle biz ilköğretim, ortaokul ve lise istiyoruz. Çünkü neden? Bu 3 mahallenin nüfusu 7000. Sayın izleyiciler, mesela Osmaniye'nin Sumbas ilçesinin 2000 nüfusu var. Gaziantep Yavuzeli'nin 4500 nüfusu var. Hatay Yayladağ'ın 7000 nüfusu var. Buralarda 3-4 tane lise var.
Doğrudur.
Bu 3 mahallenin nüfusu 7000. Buraya biz bir tane lise yapılmasını istiyoruz.
<clears throat> Bir lise bir de sağlık.
Sağlık, aile hekimliği yapılmasını istiyoruz.
Yani.
Evet, muhtarımız güzel izah etti.
Ya bir de şunu söylemek istiyorum. Yani biz seçim geldiği zaman bakıyoruz parti arabaları köyleri geziyor.
Evet.
Ya benim vatandaşım ekmek parası bulamazken bakıyorum yani insanlar, artık şunu söylemek istiyorum. Yani bizim milletvekili şahıslarımız mecliste görüyorum ki 5 yaşındaki çocuktan kötüler.
Evet.
Ya ayıp ya. Benim çocuğum şuradan seyrediyor televizyonda milletvekilleri o da birbirine yumruk atıyor. Var mı böyle bir şey ya?
Evet, örnek olacağı yerde örnek oluyor değil mi efendim?
Sizi halk seçmiş kardeşim, sizi halk seçmiş oraya.
Evet.
Biraz mütevazı olalım. Ben de senden örnek alıyorum burada. Ben muhtarım.
Milletvekili yani siz milleti temsil ediyorsunuz orada.
Ben burada, ben şu köyde, şu kırsal kesimde meclistekini gördüğüm zaman ben utanıyorum burada.
Evet.
Çok ayıp, çok ayıp şeyler.
Milletvekiline yakışır davranışlar sergilemesini istiyoruz.
Benim hükümetimin yanlışı olabilir. Benim hükümetimin eksiği olabilir. Eksikler öyle doğrultulmaz.
Evet.
Kavgayla, dövüşle, nizakla eksikler doğrultulmaz.
En güzel tatlı dil.
Ya en güzel nasıl doğrultursun biliyor musun? Çık adamın karşısına meydana, işini yap. Bir ağaç oraya dik, bir ağaç şuraya dik ki sen de çalışıyor görsün halk.
Değil mi?
Yani ben Doluca Mahallesi'ne ne yapmışsın? Ya ben gitmişim Türk yolundan çalmışsın, çıkmışsın, getirmişsin.
Evet.
Halkımın gözüne girmişsin ben.
Evet.
Ne yapmış halk? İkinci dönemde beni çok rahat bir şekilde muhtar seçmiş.
Evet.
Yani benim petrol varıp belki de yani aracıma 50 kağıt yakılacak param bile yoktu cebimde bazen.
Evet, oluyor, hepimiz zaman zaman oluyor yani. İnsanoğlu yani bir yeri geliyor.
Yani biz sizi oraya öyle halkın oyuna varmışsın şuradan gelip gitmeden meclise dövüşmenin anlamı yok ki. Çok ayıp. Yani orada bırakın köylerin lafını edin, kırsal kesim insanların lafını edin, muhtarların lafını edin.
Evet.
Ya ben de buraya seçilmiş olarak geldim. Ne maaş alıyorum ben?
Evet. Evet.
870 kağıt. Ya yazık, ne yapacağım ben bunu?
Yani bundan bir aile geçinir mi?
Yani muhtarlık maaşına %100 zam var. Ne zam var ya? Ya muhtarlık maaşı bizim için önemli değil ki.
444 liraydı biliyorsunuz. 871 lira oldu. Yani bunda da bizim çok emeğimiz geçti muhtarım.
Başlangıçta
Bunu belirtmek istiyorum. Yani izletebilirim. Milletvekilleriyle röportaj yaptık artık.
330 liraydı. Ne ya?
Evet. Çok düşük.
Yani bu da bir bari böyle köyde kimse seçilmesin. Bir memur atasınlar, köyü birbirine kırdırmasınlar o zaman.
Evet. SSK'mız yatırılıyor mu efendim?
Yatırılmıyor.
Yatırılmıyor. Milletvekili, iktidar milletvekiliyle röportaj yaptığımızda bu torba yasasında çıkan kanunda muhtarların SSK primleri de yatırılacağını söyledi. Ancak biz muhtarlara soruyoruz, yatırılıyor mu diye. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarlarımız tek yine yatırılmadığını bahsediyor. Değil mi efendim?
Ya abi ben şunu istiyorum. Bizde maaş önemli değil. Bırakın maaşı sigortasını bıraksınlar. Ben şuraya halkıma bir önde seçilmişsem benim köyüme yapılması gereken neyse onu yapsınlar. Ben çalışır çabalı ekmeğimi çıkarırım ben.
Evet, evet sayın izleyiciler görüyorsunuz.
Yani ben utanıyorum ya, oranın maaşı da önemli değil, sigortası önemli değil bizim için.
Önemli olan yaşadığımız yere hizmet gelsin.
Ben görevimi bıraktığım zaman benim arkamdan kimse konuşmaz.
Evet.
Muhtar köye şunu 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 yapmadı, ne hali varsa görsün diye bir kelime konuşmasın benim arkamdan. Ben gider biz ekmeğimizi zaten çalışırız, bizim yaşımız genç daha.
Ekmeğimizi taştan çıkarırız diyorsunuz.
Yani ben geçsin, vekiller yesin gitsin gelsin onlar.
Ama <laughs> en azından SSK'mız yatırılsın ama.
Dövsünler mecliste. Ya yatırsın ama
Yani seçilmiş kişisiniz. Nasıl belediye başkanının SSK'sı yatırılıyorsa, milletvekilininki yatırılıyorsa muhtarlar da halk oyuna seçiliyor.
abi bunu istiyoruz. Biz bunu istiyoruz ya.
Değil mi efendim? Evet. Yani eşlik ilkesinin
Biz fazla bir şey istemiyoruz. Bizim halkımızda, bizim hükümetimizde para var.
evet.
Biz torbayla para istemiyoruz ki. Emeğimiz neyse onu istiyoruz biz.
Evet, adil olmasını istiyoruz.
Yani benim şurada arıyor belediye başkanı, diyor ki muhtarım yarın işte 15 adamdan çarşıya gel.
Evet.
Ya ne yapacağım, benim arabamda yakıt yok ki.
Değil mi?
Bindirdik gittik. 20 adam götürdük. Öğlen saati geçti, yemek yedireceksin bunlara.
Evet.
Masraf ne kadar? 300 lira.
Evet.
Maaş ne kadar? 330 lira ilk maaş.
Evet.
Ya ben de seçilmiş vatandaşım kardeş. Biz de can taşıyor ya. Biz de halkın oyundan geldik buraya.
Değil mi? Aile geçindiriyorsunuz.
Ha biz neyse vekiller gibi dövüşmüyor orada zaten çatır çatır.
Çocuğunuz var, okutuyoruz.
Adam küfür ediyor, ayıp yazık ya.
Evet. Evet sayın izleyiciler, muhtarımız çok güzel dile getirdi. Artık biz sadece köylülerin seçimden seçime hatırlanmasını istemiyoruz.
O kadar.
Doğru mu efendim?
Ben vekillerimden öyle hesap istemiyorum ben.
Seçimden seçime gelip köylüyü ziyaret edip ne eksiğiniz var dilin ucundan söylemesini istemiyoruz.
Benim Türkoğlu Belediye Başkanım, Maraş Büyükşehir Belediye Başkanım çıksınlar bir gün, sadece bir gün. Lüks arabasına değil.
Normal arabaya binsinler. Lüks araba zaten yolun bozuk olduğunu hissettirmiyor bile hiç.
Değil mi?
Varıyoruz adamın kapısına. Ya başkanım işte yolumu şöyle not et oğlum, not et. Etti. Ya aradan 3 yıl geçiyor yok ya.
Yok değil mi?
Mübarek bizim oyumuzun geldi. Çık bir gün gez ya.
Değil mi?
Çık bir gün. Biz de el öpüyoruz. Ama bayram geldi.
En azından teşekkür için gelsin.
Yani biz de çıkıp bana bayramda el öpüyor. Amcanın halini hatırını soruyor. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor.
Evet.
Yaşlılarımızı, fakirlerimizi bizim aldığımız maaş ne ki ya?
Evet. Ne mezunuyuz muhtarım?
Lise mezunuyum, İmam Hatip.
Lise mezunusunuz. Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak kültürlü bir arkadaşımızla röportaj yaptık. Türkiye'nin birçok yerinde röportaj yapıyoruz. Maalesef hep köylerde ilkokul mezunu arkadaşlar çoğunlukta yani muhtar seçilmiş. Çok nadir lise ve yüksekokul mezunu, fakülte mezunu çok bulmak zor. O nedenle biz kendisini ifade edebilen bir muhtarımızla Kahramanmaraş Türkoğlu Doluca Mahallesi muhtarıyla Mehmet Yiğit'le röportaj yaptık. Kendisine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz efendim.
Ben buradan de teşekkür ediyorum abi. <clears throat> Artık buradan bütün muhtar arkadaşlara sesleniyorum.
Evet.
Yani her şeyimiz birlik beraberlik içinde olsun.
Evet.
Bir şey isteyeceksek benim yöremde kaç muhtarım var? 8 muhtarım var.
Evet.
Eğer yöreme bir şey yapılması gerekiyorsa biz belediye başkanının, vekilin, kaymakamın kapısını beraber çalalım.
Birlik olalım diyorsunuz.
Birlik olalım.
Evet, teşekkür ediyoruz muhtarım.
Birlik olalım.
En güzel cümleyi ifade ettiniz.
Hani olmadı mı, hislerimiz olmadı mı? Yine bir seçim gelecek. Bu her vatandaş belediye başkanı olsun, vekil olsun. Buraya bizim oyumuzla gelmiş zaten. Onları indirmek de bizim elimizde.
Doğru, bir daha gelecek yani.
Onları indirmek de bizim elimizde.
Evet.
Ha bizi indirmek kimin elinde? Halkın elinde.
Evet.
Ben ne yaparım? Ben şurada halkıma ne söz vermişim?
Evet.
Okul söz vermişim. Vallahi yemin ediyorum. Satarım, çalarım, çırparım, yine yaptırırım onu. Eğer söz vermişsem.
Evet.
<clears throat> Yaptırdım da zaten. 4 derslik okul yaptırdım. 20 ton demiri ben aldım okulun. Babamın adına, rahmetli babamın adına kaymakama söz verdim.
Evet.
Halktan toplamak için. Baktım halkım da bu konuda biraz zayıf olduğu için babamın bağısı vardı. Gittim sattım. 20 ton demir yaptım okula.
Evet, Allah razı olsun.
4 derslik okul diktim oraya.
Eğitime katkı sağladığınız için.
Yani ben neyim ki?
Evet.
Ben neyim yani?
Kendi yağına kavrulan bir insansınız.
Yani.
Evet. Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız çok güzel izah etti. Bu yörenin muhtarlarına birlik olalım çağrısı yaptı. Hangi mahallemizin ne hizmeti yapılması gerekiyorsa birlikte hareket edelim, yetkililere birlikte gidelim dedi.
Acayip hepsine de selamlarımı iletiyorum buradan muhtar arkadaşlarıma.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Diğer muhtar arkadaşlarımıza da selamlarını iletti. Biz de buradan bütün muhtarlarımıza selamı iletiyoruz efendim. Teşekkür ederiz muhtarım.
Ben de ayrıca Doluca Mahallesi'ne oy vermiş, vermemiş bütün kardeşlerime, abilerime, ablalarıma, onlara da bu hususta çok teşekkür ederim. Yani İlla ki hepsi bize oy verecek diye bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Evet, demokrasinin gereği bu.
Onlar da işi gücü rast gelsin. Herkes oy verdiği zaman zaten bu siyasetin bir tadı olmaz, anlam olmaz.
Doğru, evet. O zaman krallık olur.
Kırgınlık, dargınlık olacak.
Değil mi efendim?
Yani onlar boş şey.
Evet. Teşekkür ediyoruz muhtarım.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Saygılar, selamlar sunuyorum hepsine.
Amin.